8 yıldır doğalgaz tesisat işi yapan makine mühendisi Çağlar Bal, İstanbul ve Ankara'daki doğalgaz patlamalarının ardından vatandaşların böyle bir durumla karşılaşmaması için patlamaların sebebini, meydana gelişini ve alınması gereken önlemleri anlattı.
Şimdi öncelikle bir doğalgaz tesisatında eğer bir müdahale olmazsa dışarıdan çok uzun yıllar, belki 50 yıl, 100 sene gibi zamanlar kesinlikle gaz kaçağı olmaz. Dışarıdan müdahaleler nelerdir? Gaz kaçaklarının %90'ı ocak değişimlerinden kaynaklanır. Gaz kaçaklarının %90'ı ocak bağlantılarında olur. Yani bir evden diğer bir eve taşınan kişiler ocaklarını alıp diğer eve taşıdıkları zaman arka bağlantılarını kendileri bağlamak isterler. Ya da taşıyan firmalar bir şekilde müdahale etmek isterler. Onlar bağlamak isterler. Buralardan gaz kaçakları olur. Gittiğimiz gaz kaçak, verdiğimiz gaz kaçak hizmetlerinin %90'ı bu sebepten gerçekleşir. Dışarıdan doğalgaz tesisatına müdahale farklı şekillerde de oluyor. Özellikle ev taşınmalarında kanepe taşırken amcamız doğalgaz sayaçlarına kanepeyi vurup doğalgaz tesisatlarını oynatabiliyor. Bir diğer ihtimal de projesiz, yani kaçak doğalgaz tesisatına müdahaleler. Kombi değişimi olabilir ya da mutfak dolabı değişimi olabilir. Mutfak dolabı değişimlerinde ocağın yeri değişiyor. Haliyle doğalgaz tesisatına müdahale edilmiş oluyor. Gaz kaçakları buradan gelmiş olabiliyor. Türkiye genelinde denetimler azaldı. Bunun sebeplerinden en büyüğü taşınmaların azalması. Bugün kiracı ev sahibi sıkıntıları sebebiyle kiracıların evden çıkmaması, başka bir eve taşınmaması ardından gaz dağıtım şirketimin denetim yapmasını engelliyor. Çünkü gaz dağıtım şirketleri abone değişikliği sonrasında evlere gaz kaçak kontrollerine, gaz denetim kontrollerine giderler. Bu sebepten de denetimler fazlaca azaldı diye düşünüyorum. Bir diğer görüşüm de, bu benim kişisel şahsi görüşüm. Koronavirüs sonrası Ukrayna Savaşı, ekonomik kriz, seçimler derken gaz dağıtım şirketlerinin insanları daha sıkıntıya sokmak düşüncesiyle denetimleri bir miktar azalttığını, gevşettiğini söyleyebiliriz. Gaz dağıtım şirketleri sayaç sökümünü durdurdu. Denetimleri azaltmaya başladı. Yani siz 3 kere evinize denetime gelinmiş, uyarılar yapılmış, siz bu uyarıları dikkate almamışsanız, özellikle restoranlarda Gaz dağıtım şirketi dördüncü olarak gelir sayacınızı söker ve gaz arzınızı bir daha kullanamayacak şekilde durdurur. Doğalgaz sayacının mühürlenmesi buna engel olmuyor. O mühürün sökülüp kullanılması aylık 300 liralık bir ceza ödeme karşılığında oraların o gazı kullanmasına, o şirketlerin, o dairelerin gazı kullanılmasına göz yumuluyor. En büyük problemlerden biri de bu. Öncelikle doğalgaz havadan hafif bir gazdır. Tavanda birikir. Yani yerde olan, yani ocak ya da ocakta olan bir gaz kaçağı tavanda biriktiği için burun seviyemize gelene kadar, yani kafa seviyemize gelene kadar gaz kaçağını fark etmemiz çok zordur. Kokusu olsa bile. Eğer yazın gibi zamanlarda ev havalanıyorsa özellikle hiç fark etmeniz mümkün olmayabilir. Aslında doğalgazın patlaması çok meziyet isteyen bir durumdur. Yani çok büyük emek harcanarak yapılması gereken bir durumdur. Çünkü doğalgaz havayla %60'a %40 oranında birleşmezse, o tam oran birleştiği zaman bir yerden ateş, çıngı ya da bir müdahale, ısı oluşmazsa bu gaz patlamaz. Yani bu üçünü ya da bütün sebepleri bir araya getirebilmek aslında çok zor bir ihtimaldir. Yani çok kolay bir durum değildir. O sebepten yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Daha bu patlamaların neceleri gerisinde bekliyor. Mevcutta gaz kaçakları denetimsiz kalırsa %50'ye %50 ya da işte %30'a %70 oranında adreslerde bekleyen gaz kaçakları şu anda patlamayı bekliyor. Tüm sebepler, tüm koşullar bir araya gelirse patlama gerçekleşiyor. Yani aslında bir patlamayı gerçekleştirmek çok zor bir durumdur. İki yerde aynı anda olması yani ilginç bir durum. Ki eğer denetimler bu şekilde devam ederse bunların yüzlercesi de binlercesi de kapıda diye düşünüyorum. Eksproflu gaz alarm cihazı denilen, özellikle çalışması esnasında herhangi bir çıngı çıkarmayan cihazlar kullanılır kazan dairelerinde. Yalnız internet satışında ya da piyasada ucuz olarak insanların tercih ettiği mutfaklarına taktığı gaz alarm cihazlarında şöyle bir durum var. Ortamda bir gaz var. Bu gazı gaz alarm cihazı tespit ediyor ve geç tespit ediyor. Haliyle dedektör sensör kalitesi düşük olduğu için ortam büyük bir oranda gaz dolduktan sonra gaz alarm cihazı ötmeye başlıyor.
Bu gaz alarm cihazının ilk çalıştığı anda aynı ışık prizlerinin gece bastığımız zaman arkasında çıkan küçük çıngılar gibi çıngılar çıkar. Yani gaz alarm cihazı tesisatı binayı patlatır. İlginç bir durumdur. Böyle de bir gerçek var. Eğer uygun fiyatlı, ucuz fiyatlı gaz alarm cihazı kullanırsanız gazın patlama sebebi gaz alarm cihazının ta kendisi olur. Evinizin kapısını açtınız. Doğal gaz kokusu geldi burnunuza ya da şüphelendiniz. Başka bir koku gelse de şüphelendiniz. Kesinlikle ışık prizlerini açmıyorsunuz. Işıkları açmıyorsunuz çünkü o prizlerin arkasında oluşan minicik çıngılar o evinizdeki doğalgaz patlamasını büyük bir oranda tetikliyor ve ışığa bastığınız anda aynı ocakların yandığı gibi bir anda alev almaya başlıyor. Patlama gerçekleşiyor. Öncelikle evinizde bir gaz kokusu aldıysanız, bir şeylerden şüphelendiyseniz, kafanızda soru işaretleri varsa 187 gaz dağıtım şirketini 187'yi arayıp acil ekipleri talep edebiliyorsunuz. Evinizin ücretsiz olarak gaz kaçağının kontrollerini yaptırabiliyorsunuz. Ücretsiz olarak. Kombi bakımları her kışa girişte yapılmalı. Bence yılda bir kere yapılmalı. Ben şahsen o şekilde yapıyorum. Çünkü yaz boyu çok durağan olarak çalıştığı için içi tozlanıyor, kirleniyor ya da tesisatında pislikler birikebiliyor. Peteklerin içinde paslanmalar olabiliyor. Siz kaloriferleri çalıştırdığınız anda o paslar kombinin içine dolabiliyor. Bu sebepten dolayı her kışa girmeden önce, yani bu zamanlarda kombi bakımları yapılabilir.
Peki bar aralığı ne oluyor mesela, bunu söyleyecek olursak kaç barla geliyor?
Aslına bakarsanız sebepten binaların ana kolon tesisat, bina içi tesisatları sayaçla itibariyle, sayaç üzerindeki parça itibariyle bu daire işlerinde 21 milibara, yani sizin
Çağlar Bey, bize bu parçanın öneminden bahsetmiştiniz. Şimdi de gaz kaçağı olup olmadığını ölçeceksiniz. Bize gösterir misiniz?
Şimdi öncelikle gazımızı kapatıyoruz. Elimizle şu parçayı açıyoruz. Bu sürekli denetim yapılabilmesi için çok önemli.